Ordu Büyükşehir Belediyesi iftar saatinde evlerine yetişmeye çalışan ya da iş sebebiyle yolda bulunan vatandaşlar için Ordu'nun giriş ve çıkışına iftariyelik standlar yerleştirdi. Ramazan'ın ilk gününde yolda bulunan vatandaşlar da gördükleri standlarda duraklayarak oruçlarını Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin sıcak yemekleriyle açtı.
Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin kurmuş olduğu iftar çadırında yolda geçen tırcı arkadaşlara iftar yemeği vermesinden çok memnuniyet duyduk. Teşekkürlerimizi iletiyorum kendilerine.
Ben tır şoförüyüm. Samsun'dan Gümüşhane'ye doğru yolculuk yaparken iftar saati burada e, mola vermek için durdum. Baktım e, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımızın da Allah razı olsun buraya stand açmış. E, biz gibi e, ömrümüzü yollarda geçiriyoruz zaten. Tır şoförlerine e, iftariye verdiler. Allah razı olsun. Sayın Büyükşehir Ordu Belediye Başkanımızdan ve çalışanlardan Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Ramazan ayı içerisinde de e, Ordu'dan gelip geçerken, hani Ordu'ya geldik de ya burada nerede iftar açalım diye hiçbir yoldan geçen vatandaşımız dahi mağdur olmasın diye yol kenarında hijyenik kurallara uygun onların da iftar açacakları noktaları koyduk ve e, trafiğe de herhangi bir zarar vermeyecek şekilde misafirlerimize orada hizmet vereceğiz.
Ordumuzun hem girişi hem çıkışını da geçen, devlet karayolundan geçen vatandaşlarımızın da iftar saatinde yolda geçirdikleri süre içerisinde ezan okunduğu anda iftarlık dağıtım merkezlerimiz kurduk. Yolda kalan vatandaşlarımızın iftar saatlerinde acele etmesine gerek yok. Büyükşehir Belediyesi olarak biz her daim bütün hizmetlerimizle birlikte vatandaşlarımızın yanınızdayız.